Merhaba değerli takipçilerim. Gezen Adamla Dünyayı Geziyorum 7. bölüm Giresun Bektaş Yaylası'ndan başlıyor. Bugün Bektaş Yaylası'ndayız. 23 Kasım 2024. Poyraz esiyor. Muhtemelen kar yağacak. Kimsecikler yok. 10-15 kişi var. Biz tabi Bektaş kasabında Efendioğlu İshak'ın kasabında etimizi yedik. Arkadaşlar burası gündüz çok canlı oluyor. İnsanlar gündüz geliyor. Burada yeme içme güzel. Pazar yerleri var. Ailenizle buraya gelebilirsiniz. <clears throat> Giresun'un Bektaş Yaylası. Şu anda kahveye gidiyoruz oyun oynamaya. Kahvede 2-3 masa var.
Kırmızı beşimde. Fiyatları ben boşuna. Hani bir de şey göstereyim. Ne var ki çiftlikte?
Hasan Bey, kar yağacak kar, haydi. Memlekete kar yağacak. Gel, gel, gel bak, gel, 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 adamım. Gel, hop, dur, dur. Tamam, şşt, dur, dur, dur. Ay. Evet, bugünkü gezimizin sonuna geldik. Kalın sağlıcakla.